Evet sen bugün sizlerle birlikte parça çekiyoruz arkadaşlar.
I need a weapon.
Abi bende niye A V M yok? Hı, alıyormuşuz. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Abi ben niye burada savaşıyorum? Abi ben, ben niye o adamı göremedim? Nerede duruyor bu arada bu adam? Böyle. Şöyle zıplayacağız. Abi o adam niye buraya geldi? O adam niye buraya geldi? Anne ne? Hadi. Burada ne adam yok diyecekken. Abi ben kendimi öldürdüm. Hmm. Arkadaşlar bizim amacımız aşağıya inmek. Bunu ben niye şimdi öğreniyorum? Abi, arkadaşlar şimdi arkadaşlar ben oyun bug'ını mı buldum? Aga ben oyunun net bug'ını buldum bu arada. Arkadaşlar oyunun bug'ını buldum. Artık oyun bug'lı arkadaşlar. Ben bir tuvalete gidip geliyorum. Sizi burada bekleyin usulca. Geldim. Shift al düşsün. Arkadaşlar sizi bekletmeyi sevmiyorum.
Kandırdım nazlı yarim tatlı sözlerle. Ne yapayım? Arkadaşlar ben bakın hiç kimseye söylemeyin. Huh. What the f- Ben geçeceksin aga buraya. Daha işimiz var diyeceksin. İşte bu. Benim için de şu an pek önemli değil. Kandırdım nazlı yavrum. Onun. Bakın hiç kimseye söylemiyorsunuz. Bakın bu bagajı aramızda şu an. Aramızda. Bu bagajı hiç kimseye söylemeyin. Aramızda görüyorsunuz değil mi? Yetişmek imkansız ki. Hmm. Ölmeyek bari. Ölmeyek bari. O ben bunları buradan mı uçurur mu? Var tam onu söyleyecektim. Adam bana Abi böyle bir taşak. Sen benimle taşak mı geçiyorsun yar yar. Bak şu an. Şuna taşak geçtim. O bir taşak. Arkadaşlar asıl taşak. Abi. O adam bu arada hile nasıl gebermedi lan o? Kandırdım tatlı sözlerle nazlı yarim. Baldevik misin yok adam. Kandırdım tat. Kandırdım nazlı yarim. Tatlı sözlerle kandırdım. Yenisini. Kandırmasaydın iyiydi.
Kandırdın diyorum. Abi sen benimle taşak geçmek. Taşak geçmiyor benimle. Burada doğmayacak değil mi? Şimdi orada. Ee, arkadaşlar bu adam bir şey demedik değil mi biz? Arkadaşlar zımbalamadık mı biz? <laughs> Buraya bakarsan öldüm. Fucking bro moment. <laughs> Kandırdım naz yarim tatlı sözlerle. Kandır. Aburu. Kandırdım naz yarim tatlı söz. Olsun. Onun ölmek garanti ya bak ya. Bir ara geldin. Hadi. Ya abi nasıl oldu? Olmaz. Onu vur öyle böyle böyle. Çok geçmiyorum birime. Altıma sıçtım ben. Yavşak. Yavşak yavşak. Nazım. Oh tamam. Şimdi kim ben sıktı lan? Ha? Bunu sıkmış. Kim bana Alper'e? Alper. Atma sakin. Arkadaşlar. Şimdi geleceğim. Yok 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 yok. Yok. Abi sen benimle taşak mı geçiyorsun? O ben şurada etrafıma bakacağım. A V M istiyorum. İstiyorum dedim.
Git. Sen de zaten. Yallah, yallah lobi. Kandırdım nazlıyorum. Tatlı sözlerle kandırdım. Kandırdım nazlı. Bence o şu. Abi ben ama kalktım. Abi çok saçma ya. Abi o zaman trambolin koymayın. Koymayın lan. O nasıl? Abi ne boktan bu oyun ya. Bağırtmayın oğlum beni. Hı? Abi arkadan niye mi? Yok. Geberme. İstemiyorum. Onu satayım. Oraya. Beni hiç kimse... Abi bu ne? Bu ne? Onu satayım. Ya of. Abi. Of. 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 Siktir et, siktir et. Bamm güm buraya dalar mıyız? Kim lan o? O kim? Zey. Hop şu bir. Hop. Kaç. Yes. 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 No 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 no. No baran. No bana. No bana nasıl bana? Oğlunu satayım. Geber. Abi var ya, havada vururum şöyle.
Um, I am adam gibi adam. I am adam gibi. Arkadaşlar. Hop. Indian Zinc bir. Hop. Zinc iki. Abi iki iki bari like up. Ay abone ya. Cam geriye. Gelirse doğru. Ee, nersin? Hop bir. Arka var mı? Arka var mı? Varmış. Ölmüş. Uf. Uf bak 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 bak. Abone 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 olmuyorsunuz, görüyorum. Görüyorum abone olmadınız. Belki oldunuz şimdi. Hayır olmadınız. Kim kimi kandırıyor burada? Sen kimle tango yaptığını farkındaysa bu benimle tango yapıyorsun kanka. Sana bak. Gel hop hop hop. Sen kiminle tango yapıyorsun kardeş? Bebe değilim oğlum be. Süper adam. Aga inşallah bir tane daha adam gelmez ki. Ben kör müyüm? Zink şu bir. Abi ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum? Zink zink. Son kırk dört saniye. Abi sen niye iniyorsun o zaman? Tango yiyecek gibi olacak. Abi bir tane leş için, bir tane leş için var ya, o kadar uğraştım ki. Hadi doğ bir daha. Ölmemek için yaptığım şeye bakın aga. Ölme, ölme, ölme. Abi görüyor musunuz? Clutch. Bitti bitti. Abi. Arkadaşlar ikinci turu çekmiyorum. Çünkü kedim de öyle istiyor. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz.
Yalnız ölmezmiş ne haber. Gözlerimi kısarım, günler açar bir anda. İşte seninle bir ömür böyle. Günler güneşler dolu ellerimizden. Söylenmedi hiç, sana ait düşler. Evet arkadaşlar, buraya kadar çektim. Ne çektin abi? Görüşürüz neyse. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
He,
Görüşürüz.